2002 yılında doğan Kafkaslı 1 Kasım 2004 günü Bursa Karacabey'de satılan 15 taydan en ucuza satılanı oldu. Kafkaslı'yı satın alan Ramazan Kaya, onu yarıştırmak için değil, diğer sahip olduğu yarış atlarının antrenmanında kullanmak için satın almıştı. Çünkü Kafkaslı'nın ayağı sakattı. Fakat Kafkaslı yarışmak istiyordu. Antrenmanlarda diğer atları geçen Kafkaslı, Ramazan Kaya'nın çok geçmeden gözüne girdi. Böylece 3 Nisan 2005'te ilk yarışına çıkan Kafkaslı, efsane olma yolunda ilk adımını attı. Bu yarışı kazanan Kafkaslı diğer çıktığı iki yarışı da kazanınca şampiyon olarak anılmaya başladı. Bundan sonraki çıktığı yarışlarda da başarılarına devam etti. Ayrıca 2006 yılında Türkiye'nin en iyi Arap atı seçildi. Döneminin en iyi yarış atı olan Turbo'yu 13 Haziran 2009 günü Ankara'da geriden gelip mağlup etti.
Kafkaslı saldırıyor bir at boyu kadar. Turbo önde, Kafkaslı geliyor. Turbo'yu yakalamaya çalışıyor az farkla Turbo önde. Kafkaslı geliyor. Aynada Turbo'yu yakalıyor evet sayın yarışseverler. Müthiş bir final.
Bu yarışla beraber Türkiye'nin en iyi atı olduğunu da kanıtladı. 30 Kasım 2010'da Ankara'da koşan Kafkaslı bu yarışta sakatlandı. Bu sakatlığın sebebi sahiplerinin onu para hırsı yüzünden 6 ay içinde 21 kez yarıştırarak hırpalamasıydı. 25 Aralık 2010 tarihinde jübile yapan Kafkaslı 8 yılda sahibine 9 milyon liraya yakın para kazandırdı. Emekliliğinin ardından damızlık olarak kullanılan Kafkaslı bu durumda bile sahibine servet kazandırmaya devam etti. Fakat sahibi Ramazan Kaya daha çok para kazanma hırsıyla Kafkaslı'nın kaldıramayacağı bir tempoyla onu kısraklarla çiftleştirdi. Bu tempoya daha fazla dayanamayan Kafkaslı 2012 yılında kalp krizinden vefat etti. Spor dünyasının ilginç hikayelerini öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.